Merhaba arkadaşlar, on altıncı video serimizden merhaba. Bu on altıncı video serimizde, videomuzda, serimizde demeyeyim de videomuzda WAN teknolojilerinden olan A T M'i anlatacağım. Yani bizim, e, okuyuşumuzda A T M de diyebiliriz buna. Nedir bu A T M'ye bakarsak, A T M İngilizce açılımı Asynchronous Transfer Mode demek. Hala gelişmekte olan ve geliştirilen I S D N standartları üzerine kurulu olan bir WAN teknolojisidir. A T M eş zamanlı ses, veri, görüntü transferi için yüksek hızlı hücreler kullanır. A T M yüksek band genişliklerini destekler ve ölçeklenebilir. Kimi yerde A T M, kimi yerde A T M diyorum. Kusura bakmayın, fark eden bir şey olacağını pek sanmıyorum. Birisi Türkçe okunuşu, biri İngilizce okunuşu zaten. A T M paket anahtar teknolojisinin verimliliğini devre anahtarlama teknolojisinin güvenliği ile birleştirir. Her türlü veriyi elli üç byte'lık paketlere böler. Bu küçük paketlere hücre adı verilir. A T M omurgaları yüksek hızlı anahtarlama donanımlarından oluşur. Güçlü A T M donanımları paketleri eş zamanlı olarak anahtarlayabilir ve yönlendirebilir. A T M ağlar her çeşit trafiği taşıyabilir. Bu, bu yüzden ses, veri, görüntü iletimi için ayrı ağlara gerek yoktur. A T M ağlar bakır, koaksiyel ve fiber optik kablolama destekler. Fakat en verimli olarak fiber optik kablolama ile çalışmaktadır. A T M yerel bir ağ kurmak için A T M switchlere ve her bir iş istasyonuna A T M adaptörü gereksinim duyarız. Telekomünikasyon sağlayıcısı A T M, A T M LAN'ları birbirlerine bağlayarak WAN ağları oluşturmayı sağlar. Görüldüğü gibi ekranda A T M ile ilgili görseli inceleyerek de A T M hakkındaki öğrenmiş olduğumuz bilgileri, e, bu şekilde kafamızda, hafızamızda tutmam-, tutmamız sağlanabilir. Bu bölümde farklı coğrafi noktalarda yer alan T C P I P ağları birbirlerine, birbirleriyle olan iletişimin sağlanması için en önemli anahtar olan yol bulma yani yönlendirme konusu açıklanacaktır. Daha önceki açıklamalarımızda I P yani I P'nin açılımı da İnternet Protokol, bunu da bu arada söyleyeyim. Yine biliyoruz çoğumuz. Katmanın datagramlarını T C P I P'de iletişim için kullanılan bilgi miktarı, bilgi birim miktarı diye diyoruz buna, datagramlara. Yine varış noktasına ulaşmasını sağlamakla yükümlü olduğundan bahsettik. Fakat bu işlemin nasıl yapılabileceğinin detaylarını incelemedik. Bir datagramın, datagram neydi? Bunu tekrar söyleyeyim, aklımıza daha iyi kalsın. Datagram T C P I P'de iletişim için kullanılan bilgi birim miktarına datagram denir.
Nerede kalmıştık? Bir datagramın bir datagramın varış noktasına ulaştırılmasına yönlendirme, routing adı verilir. Yönlendirmenin nasıl yapılabileceğini kavrayabilmek için I P'nin dayandığı modeli anlamak gerekir. I P katmanı daima bir sistemin bir ağa bağlı olduğunu varsayar. Ethernet katmanı bir ağ üzerinden sadece karşı istasyonun Ethernet adresini bilmek yeterli olduğu için her şey çok kolaydır. Fakat datagramlar farklı ağlar üzerindeki noktalara yönlendirilmek istendiğinde sorunlar başlar. Bir ağ üzerinden diğer bir ağ üzerine geçecek bilgi trafiğini kontrol etmek, onu yönlendirmek görevi genel olarak geçiş noktası aygıtlarına yani gateway'e aittir. İnternet üzerinden I P protokolü kullanan ağlarda bu işleri yerine getiren aygıtlara yönlendirici yani router adı verilir. Böyle bir görevi üstlenen makine üzerinde birden fazla bilgisayar ağı bağlantısı yer alıp farklı ağların bilgi trafikleri bu yolla birbirlerine iletilir. I P ağlarında yönlendirme tamamen varış noktasını adresi temeline oluşturmaktadır. Örneğin ODTÜ'nün uluslararası internet bağlantısını yapan yönlendiricinin adresi yüz kırk dört nokta yüz yirmi iki nokta bir nokta iki adresinde bulunmuş olsun. Dolayısıyla e, bu adres ağı üzerinde yer alan diğer sistemler yine bu adresi e, yurt dışı adreslere ulaşmak için geçiş noktaları noktası olarak tanımlamak zorundadır. Benzer bir şekilde Bilgisayar Mühendisliği bölümünün kampüs omurga ağına geçiş noktası olarak kullandığı bilgisayarın adresi yüz kırk dört yüz yirmi iki yetmiş bir bir'dir. Bu yüz kırk dört yüz yirmi iki yedi bir ağı üzerinde bulunan bir bilgisayar kampüs içindeki başka bir bilgisayara ulaşmak için bu geçiş noktasından geçmek zorundadır. Bu ağ üzerinde bulunan bir bilgisayar datagram yollamak istediğinde öncelikle ulaşmak istediği adresin aynı e, ağ üzerinde olup olmadığına bakar. Eğer varış noktası aynı ağ üzerinde ise bilgi doğrudan varış adresine yollanır. Eğer değilse sistem varış noktasına ulaşmak için gerekli bilgileri araştırmaya başlar. Bu videomuz da bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize kolaylıklar diliyorum.